Değerli dostlar selamlar. Evet, bu şarabı ben evimde yaptım ve afiyetle içtim. Sizler de umarım yapabilirsiniz, denersiniz. Ben e, biliyorsunuz bir önceki videoda anlatmıştım. Bir kurulum yaptık, şarap kurulumu. Bütün detaylarıyla sağ üstten izleyebilirsiniz şu anda. on gün sonraki halini göstermek istedim. Hala devam ediyor fermantasyon. Bayağı da iyi e, gaz çıkışı oldu. Ve fermantasyonum on sekizinci günde bitti. Gördüğünüz gibi su aynı hizaya geldi. Hava kilidindeki su. Ee, biliyorsunuz bir önceki videoda da anlattığım üzere sanitasyon için P M S yani potasyum metabisülfit kullanıyorum. Bu oldukça güçlü ve keskin bir kimyasal ama çok iyi bir şekilde dezenfekte ediyor ürünleri. Tavsiye ederim. Kullanırken lütfen maske takın ağzınıza çünkü çok inanılmaz keskin ve sert ve çok zararlıymış solumak. Bir tatlı kaşığı beş litrelik bidona suyla çözdüm ve bu suyu bütün işte şişeleri, ekipmanları, mezürümü, işte aktarma hortumu, hava kilidi, ellerim dahil olmak üzere hepsiyle bir güzel dezenfekte ettim. Her şeyi dezenfekte ettim. Bu şekilde dezenfekte ettikten sonra da kaynar suyla yıkadım her şeyi tekrar, şişeyi, mezürü, işte, e, hortumu. Bunu yapmanız gerekiyor çünkü metasyon, e, potasyum metabisülfitin kalmaması gerekiyor ekipmanların üzerinde. Bu tarz şişeler almıştım daha önce. Sofra şarabı aldım ki ağzı kapaklı şişelerim olsun elimde diye. Çok sevmem bu tarz şarapları ama şişe ihtiyacım olduğu için bu şekilde şarabım olana kadar almıştım. Lütfen bir önceki videomu izlemeyi unutmayın. Orada daha detaylı anlattım kurulumunu. Ee, yine uyarıyorum tabii ki maske lütfen kullanın çünkü inanılmaz sert bir kimyasal ve solumamak gerekiyormuş. Evet, fermenterimizi açıyoruz. Tatam. Görüntüsü biraz bulanık tabii ki, çok normal bu. Bir süre sonra aktarma yaptıkça çünkü açılacak, netleşecek rengi. Ben pipet ve e, aktarma hortumunu bu şekilde kullandım. Pipeti kullanmamın sebebi ölmüş olan dipteki mayaları aktarma hortumuna gelmemesini sağlamak. Dolayısıyla ölçtüm. E, ne kadar bir, sanırım üç santim kadar bir e, ölü maya vardı fermenterin dibinde.
E, o şekilde, e, ölçerek aktarma hortumuna pipeti sabitledim ve şimdi nasıl yaptığımı göreceksiniz. Bu arada pipet hiç açılmamış, paketli bir pipet. Onun dışında kolonyayla <laughs> püskürttüm, dezenfekte ettim elim değiyor diye. Şimdi bana diyeceksiniz ki, e, bant görüyorum, onu kullanıyorsun, onu nasıl dezenfekte ettin diye. Evet, e, saf alkol sıktım üzerine bandın ve bant, e, aletinin de üzerine sıktım bol bol. Ama tabii yine de fermenterin içerisindeki, e, ürün sonuçta o da alkol. E, çok da fazla açıkçası, e, bu noktadan sonra, e, zarar olacağını düşünmüyorum. Zaten fermantasyon da bitti. Bu şekilde ölçtüm haliyle pipeti aktarma hortumuna monte ettim. Ve şimdi yavaş yavaş fermenterin içerisine daldıracağım hortumu. Yavaş dememin sebebi, e, dipteki fermenterin, yani damacananın dibindeki ölmüş mayalar hemen havalanabiliyor hareket ettiğinde. Ve fermenter yukarı, yukarıda olmalı. Dolduracağınız bidon veya şişe aşağıda olmalı. Yeni bir aktarma yöntemi öğrendim. Üfleyerek, yani fermentere basınç hava vererek, üfleyerek, e, hortumun diğer tarafından sıvının, şarabın çıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Daha önce yaptığımda ben a-, aktardığım hortumun olduğu, yani aktardığım bidona giren hortumun ağız kısmından çekerek sifonlama yapıyordum. O çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum onun. Bu çok güzel bir yöntem. Yeni öğrendim. Sizlere de tavsiye ederim. Tabii şu an transparan bir, e, bidonda çok daha güzel görünüyor rengi. Ama kokusunu gerçekten duymanızı isterdim. Müthiş kokuyor. Tadına da bakacağım tabii ki birazdan. Şarabım biraz tatlı oldu. Şu an tabii videonun üzerine ses kaydı yaptığım için, tadına da baktığım için biliyorum. Ama alkol oranı oldukça yüksek oldu. yüzde on üç civarında bir alkol oranı oldu. Bu oranları da aslında, ım, başka bir video çekmek istiyorum. Çünkü bu videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Ee, oranlamalar, işte şeker, e, nasıl kullanılır, kaç gram şeker kullanılmalı, kaç gram maya kullanılmalı vesaire, bunların tek tek aslında videosunu çekmek istiyorum ama çok profesyonel değilim bu konuda. Hobi amaçlı yapıyorum. Ee, ama tabii, e, merak et-, edenlere ve benim gibi evde yapmak isteyenlere bir nebze de olsa faydam olsun istiyorum. Bu arada, e, arada bir aktarma hortumundan su, e, şarap daha doğrusu az çıkmaya başladı. Yine üfledim.
Yukarıdan basınç verdiğinizde tekrar aktarma devam ediyor. Burayı kısa kesmedim, görmenizi istedim. Çok meşakkatli bir süreç bu. Şarap yaptığınızda en çok bu arada <laughs> yorulacaksınız, emin olun. Ama değer, inanın değer. Şimdi artık son ölçüme geldik. Arkasına, şişenin arkasına ışık koydum ki renginin bulanıklığını veya netliğini görün diye. Evet, alkol metremizi mezürümüzün içerisine daldırdık. Çok da net diyemiyorum hareket ettiği için. Evet, bin on çıktı. Aslında normalde bin derler. Fakat bin onda benim fermantasyonum durdu. Şekerini fazla koyduğum için bu arada ve sonuç evimde keyifle, afiyetle içtiğim şarabım bu. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlarım. Sizler de eğer denerseniz ve yorumlara bana da denediğinize dair bir şeyler yazarsanız ve beğenirseniz videomu çok mutlu edersiniz. Bu da bir ay dinlendikten sonraki berrak hali. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.